Yeşillerden. İşte arkadaşlar Efe böyle yatacak bunun içerisine. İşte toplarımızı doldurduk.
Ama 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 diyor.
Heh, ilk, ilk önce hangisini dökelim?
Öyle. Bunu.
Sarıyı mı dökelim?
Evet.
Hadi yat artık o zaman. Hadi yat sen. Ben senin üzerinden dökeceğim şimdi. Hiç kalkmak yok, tamam mı? Hadi bakalım. Geliyor. Yellow color, yellow color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Yellow! <laughs> Evet, işte sarıları döktük. Şimdi geliyor. Kırmızılar mı gelsin? Kırmızılar gelsin. Hadi bakalım. Red color, red color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Red! <laughs> İşte redleri de döktük. En son mavileri dökelim. Şimdi yeşilleri dökelim. Geliyor. Green color, green color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Green! <laughs> Şimdi son olarak blue'lar geliyor. Blue'ları dökeceğiz. Efe, Efe gözlerin nerede? Gözlerin. Bana bak bakalım birazcık. Birazcık bana bak. Ama dökmem ki o zaman. Birazcık bana bakman lazım. Çıkar kafanı birazcık. Heh. Şimdi blue color geliyor. Blue color, blue color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Döküyorum. Blue. <laughs> Merhaba Efe'ciğim.
Bebe, bebe anne.
Ne yapıyorsun anneciğim burada? Ne oyun oynayacağız biz?
Sarı uyu karnın için atacağız.
Hmm.
Şimdi e, şeyi uyatacağız. Maviyi uyatacağız. Kırmızıyı uyatacağız.
Hmm, topları ayırma oyunu mu oynayacağız? Arkadaşlar merhaba. Bu arada Efe bizimle birlikte oyun oynamak istiyormuş değil mi Efe'ciğim? Ne oyun oynayacakmışız Efe? Tekrar söyleyelim mi arkadaşlara?
Kutuları, kutuları
Hmm, ben söyleyeyim o zaman. Böyle kamyonumuz var arkadaşlar. Böyle sepetimiz var renkli. Üç tane de sepetimiz var. Buradaki renkli topları ayıracağız. Değil mi Efe'cim?
mavi de varmış.
Mavi de varmış, evet. Hadi o zaman atlayalım mı o zaman içine?
He?
Hop. Ay düşüyorduk ya. Dikkat et, tamam mı anneciğim? Hop. İşte böyle. Ne yapacağız şimdi? Kırmızıyı nereye atacağız? Kırmızıyı bu sepete mi atacağız?
He?
Bakalım kaç tane top alacak? Kırmızı top alacak. İşte iki tane oldu. Buraya da sarıyı mı atacağız?
Hı hı.
Sarı topları kamyona atacağız. Mavi topları mavi alışveriş sepetine atacağız. Yeşil topları da buradaki beyaz sepete atacağız. Bakalım hangisi daha çok top toplayacak değil mi Efe'cim?
Hadi bakalım. Ben de yardım edeyim mi sana Efe?
Yardım etme.
Yardım etmeyeyim mi sana? Ay ne yapacağız ya?
Annem
Hı, böyle şuradan ben sana bakayım mı ya da yardım edeyim mi?
yardım etme.
Hı. Yeşilleri oraya, sarıları oraya, işte kırmızıları da buraya. Yanlış oldu. Mavileri buraya atacaktık değil mi? Hadi o zaman ben de sana yardım edeyim mi birazcık?
Hı hı. Olmaz, yardım etme.
Yardım etmeyeyim mi? O zaman senin çok hızlı yapman lazım. Çok hızlı yapman lazım. Kaç tane oldu? Dolmak üzere. Bence en erken bu sepet dolacak. Ya da bu sepet dolabilir. Bilmiyorum şimdi. Hangisi dolacak arkadaşlar sizce en erken? Maviler mi daha çok? Yeşiller mi? Kırmızılar mı yoksa sarılar mı? Ay, İnanmıyorum. Hadi çok çabuk yap ama çok çabuk. Yanlış oldu. İşte sarıyı atacağız. Evet. O zaman renkleri de söyleyelim mi anneciğim? Hadi göster o zaman arkadaşlar renklere. Kırmızı. İngilizcesi neydi anneciğim?
Ee, get.
Red. Evet. Red color, red color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Red.
Get.
İşte redler dolmak üzere. Evet, şimdi hangisini? Sarıları mı toplayalım? Hadi sarıların şarkısını söyleyelim. Sarı. Göster bakalım sarıyı arkadaşlarına. Sarıyı göster. Aa, bir tanesi mavi ama onun. Sarıları alacağız elimize. Bir tane daha sarı al. Nerede? İşte burada. Sarı.
Sarı.
Neydi sarının İngilizcesi? Yellow.
Yellow.
Evet. Yellow color, yellow color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Yellow. İşte burada yellow'lar. İşte dolmak üzere değil mi Efe'cim? Hadi o zaman mavileri al eline, bir de mavilerin şarkısını söyleyelim. Neydi mavinin İngilizcesi?
Blue.
Evet, blue. Blue color, blue color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Blue. İşte blue'lar da dolmak üzere. Neyi söylemedik? Yeşilleri mi söylemedik? Evet, yeşillerin şarkısını söyleyelim şimdi de. O neydi onun İngilizcesi?
Yeşil.
Green.
Green.
Evet. Green color, green color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Green. Ay ne oldu? Green'i nereye koydun? İşte burada. Evet, çok dolmak üzere, çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Hangisi dolacak acaba? Hangisi dolacak acaba? Hadi bakalım.
Hangisi dolacak? Hmm, bence mavi dolacak. En çok maviyi toplamış gibi gözüküyor buradan. Bak. Kırmızılar var sonra. Sonra yeşiller, sonra da sarılar var. Maviler mi? Maviler taşıyacak şimdi. İnanmıyorum. Maviler taşıyacak şimdi. Çok az kaldı mavilerin dolmasına. Kırmızılar da az kaldı. Kırmızılar da çok az kaldı değil mi Efe'cim? Üf, ne oldu şimdi böyle ya? Sarılar çok az ama sarılar küsecek şimdi bize. Sarılardan koyalım mı birazcık? Hı?
Yardım etme.
Tamam, ben yardım etmeyeceğim. Efe yapacak. Hepsini Efe yapacak arkadaşlar. Evet. Of. Yanlışlık yapacak mı acaba Efe? Efe'nin kafası karışacak mı acaba? Efe. Neydi anneciğim bu renk?
Blue, mavi,
Mavi, blue. Evet. Bu renk neydi?
Le, kırmızı,
Red, kırmızı. Bu renk neydi?
yeşil, green,
Green, yeşil. Evet, bu renk neydi?
sarı, yellow.
Yellow. Evet. Evet, çok az kaldı. İnanamıyorum. Maviler neredeyse dolmak üzere, artık taştığı zaman koymayacağız arkadaşlar. Çünkü bakalım ne kadar top alacak değil mi içine? Hı, ne yapalım? Ne yapalım şimdi? Kırmızıları da koyalım. Yeşiller. Üf, yeşiller. Yeşiller çok az kaldı burada. Yeşiller hiç dolmadı. Evet, kaç tane koydum bir anda. Hadi yeşilleri koyalım bak. Top havuzunun içinde bir sürü top var daha. Bunlar bitecek gibi görünmüyor arkadaşlar. Bunlar hiç bitecek gibi görünmüyor. Değil mi?
Hı hı.
Çok daha topumuz var. Of, bunları nasıl sığdıracağız biz böyle? Toplarla oynamak çok eğlenceli değil mi Efe'cim?
Hı hı.
Of, karışmadı değil mi kafan? Dört tanesini ayrı ayrı aldı arkadaşlar. Efe'nin kafası hiç karışmıyor. Evet, ama çok hızlı olman lazım senin. Çok hızlı olman lazım. Hadi bakalım. Of, çok az kaldı. Çok az kaldı. Hadi çok çok çabuk çabuk çabuk. Sarıları dolduralım. İçine sarıları koyalım.
Yardım etme.
Tamam mı?
Yardım etme bana.
Tamam, hadi sen yap. Hop. Koy bakalım. İşte kırmızılar. Bir tanesi, bir tanesi yanlışlıkla yeşile düştü.
Yanlış.
Of, nasıl yapacağız ya? Bunları ne yapacağız şimdi? Efe, içinde neler var?
En, en çok hangi renk var acaba? Ben çok merak ediyorum. Bu top havuzun içinde en çok hangi renk var sizce? Sizce arkadaşlar yazın bakalım yorumlara. Kırmızı mı daha çok? Sarı mı daha çok? Yeşil mi? Yoksa mavi mi? Hangisi daha çok görünüyor? Bence burada en çok hmm, sarı var gibi geliyor bana. Bilmem. Bana öyle geliyor. Sence anneciğim en çok burada hangi renk var?
Doldurduk.
Hı?
Az kalmış.
Az mı kaldı? Çok mu az kaldı?
He?
Hadi artık ama. Ama çok yoruldum ben. Çok çabuk bunları böylesin saymak istiyorum. Çok merak ettim.
Tamam ya. Susma. Söylüyorum işte.
Hmm, çok mu az kaldı? Bak sarılar da dolmuş. Evet. Sarılar da dolmuş işte. Sarılara da çok az kaldı. Maviler de doldu sayılır. Bir tek yeşiller de olmadı. Birazcık da kırmızılar. Değil mi Efe'cim?
He?
Bir, bir yeşiller, bir de kırmızılar fazla dolmadı. Maviler artık taşmak üzere. Yani mavileri biraz daha koyarsak taşıyacak. Taştığı zaman da koymayacağız değil mi Efe'cim?
Aha.
Of. Maviden koymayalım artık, taşıyacak. Çok çabuk yeşilleri koymamız lazım. Yeşiller hiç dolmadı çünkü. Yeşiller hiç dolmadı. Galiba yeşiller kaybetti. Değil mi Efe'cim?
Dur.
Hı.
Dur.
Sarılar da doldu. Bence artık mavi koymayalım anneciğim. Mavileri almayalım, tamam mı? Hı.
Tamam.
Evet, bence sarı, sarı da almayalım artık. Yeşilleri alalım. Efe'cim mavi almayalım artık ama. Efe.
Ama sıcak.
Tamam, bu son olsun, tamam mı? Çünkü o taşıyacak artık yani. Bak taştı bile yani. Ben sana demiştim. Taşar demiştim. Ben sana demiştim bir daha mavi koyma. Sarı koy. Bir iki tane daha sarı koyabilirsin. Hı, yeşilleri koy mesela. Evet. Evet. Hadi koy bakalım. Mavi koymayacağız. Yeşil koyacağız. Çünkü mavi artık taşıyor yani arkadaşlar, koyamıyoruz. Yani daha ne kadar koyabiliriz ki bunun üzerine? Değil mi?
Bu lira az da kaldı.
Evet, blue'ları koy-, koymayacağız artık. Green'leri koyacağız. Hadi bakalım. Hadi ben sana birazcık yardım edeyim. Yoksa sen dolduramayacaksın bunları.
Öyle olmayacak.
Hadi bakalım. Senin üzerine boşaltacağım ben şimdi bunları, tamam mı? Ay ne oldu? Bir tanesi buraya kaçtı ya. Şöyle koyalım hemencik.
Hı. Yeşillerden hemencik koyalım. Ben de kırmızıları yardım ediyorum arkadaşlar. İşte. Tamam, kırmızı da koymayalım artık. Kırmızı da artık taştı yani. Taşıyacak şimdi. Yeşillerden birkaç tane daha koyabiliriz.
Ee, ama ben taşımayayım.
Hı. Koy bakalım.
Hayır.
Şimdi en çok ne eğlenceli olacak biliyor musun? Bunları senin üzerinden dökerken çok eğlenceli oluyor değil mi Efe? Dökelim mi artık?
He?
O zaman yat. Şimdi tamam, yeşiller de artık dolmak üzere. Birkaç tane daha koyabiliriz şöyle yeşillerden. İşte arkadaşlar, Efe böyle yatacak bunun içerisine. İşte toplarımızı doldurduk.
Ama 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 da diyor.
Heh, ilk, ilk önce hangisini dökelim?
Öyle. Bunu.
Sarıyı mı dökelim?
Evet.
Hadi yat artık o zaman. Hadi yat sen. Ben senin üzerinden dökeceğim şimdi. Hiç kalkmak yok, tamam mı? Hadi bakalım. Geliyor. Yellow color, yellow color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Yellow! <laughs> Evet, işte sarıları döktük. Şimdi geliyor. Kırmızılar mı gelsin? Kırmızılar gelsin. Hadi bakalım. Red color, red color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Red! <laughs> İşte redleri de döktük. En son mavileri dökelim. Şimdi yeşilleri dökelim. Geliyor. Green color, green color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Green! Woohoo! <laughs> Şimdi son olarak blue'lar geliyor. Blue'ları dökeceğiz. Efe, Efe gözlerin nerede? Gözlerin. Bana bak bakalım birazcık. Birazcık bana bak. Ama dökmem ki o zaman. Birazcık bana bakman lazım. Çıkar kafanı birazcık. Heh. Şimdi blue color geliyor. Blue color, blue color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Döküyorum. Blue. <laughs> İşte blue'ları da döktük. <laughs> Nasıl?
Bir daha.
Çok eğlenceliydi değil mi?
Tamam.
Bence de çok eğlenceliydi.
Tamam.
Evet, kamyon düştü anneciğim. Şuraya koyalım kamyonumuzu. O zaman şimdilik arkadaşlarımıza bir bay bay yapalım değil mi?
Hızlı. Bye bye.
O zaman hoşça kalın arkadaşlar. Bizi seyretmeye devam edin.
Bana, anne sana sökeyim.
Efe'yi seviyorsanız videoların altına yorum yazın. Ve bizim videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Çıkarım.